Yakın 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 iki. Yakışır ulti var ya. Solda var. Helal. Solda Adam ya.
Orada cross.
Solda olabilir kanka. Şarap dikkat, şarap dikkat.
Ben arkaya aldım. City'ye bakıyorum.
Let's go, man.
Ben orada demesem
Be careful, be careful, don't go back.
Kill him.
Spike B'de düştü.
One is back.
I'm gonna back.
He's coming B, he's coming B.
One B main.
Can I take it, ace?
Yeah.
Ace.
Easy, easy.
Let's go, guys.
Three.
Çok iyisin abi.
Enemy remaining.
Eyvallah.
You should have seen your faces.
Keşke seni
Başka?
Oy.
Oh! Oy!
Trick. Bir düşman kaldı. Dört.
Oh my god.
Spike ortada düştü.
Babacım nerede biliyor musun? Şurada bak.
Oğlum ada ya yok.
Lan oğlum bu saygısızın bana ikidir tek atıyor bak.
Görevin daha bitmedi.
Sanki.
Duvar kuruldu.
One heaven.
Heaven, okay.
Cypher.
Bir düşman kaldı.
Last one heaven.
Go for ace.
Heaven'da kanka.
Go for ace. Go for ace. Go for ace. Go for ace.
Nice.
Yeah. Helal oğlum. Beni de vur oğlum.
Healer down. Grounded. Reloading.
Ya niye korkuyorsun ya?
Three. Let's go here.
Ya oğlum sol sağ.
One enemy remaining.
Keton keton. Önünde. Sen.
Ay.
Diyecekler ki zaten entry'leri alan post plant'te Turko.
Kaldıracak.
Headshot. Arkadan gelen oyuncu bulabilecek mi? Turko neler yapıyor?
<laughs> Kendi kendine round'u getirdi şu an Turko. Her şey onun tek başına aldığı iki kill'le başladı. Yato yalnız yeri belli ve Turko dördüncüyü de vuruyor. Oxygen ona çok büyük bir teşekkür edecektir.
Atıyorum. Attım.
Geçen Aslan'ın annesini aradım.
Kanka şu yaptığın hareket var ya.
<laughs> Aslan'ın annesini aradım geçen. Abla dedim antrenman 10 dakika var, Aslan uyuyor, kaldırır mısın? Aslan kim dedi? He Osman mı? Tamam dedi. <laughs>
Ya, boşu kes kanka.
Gidemezsiniz. Düşman silindi.
Bir düşman kaldı.
Jet indirildi. Son düşman temizlendi.
Ya. Ulan o ölse çok güzeldi. Kanka Sage'in armoru yok, şeyin de armoru yok, Jett'in de armoru yok. Sage'in canı da yok kanka. Jett'in de armoru yok. Nice. Side. Oğlum sen nesin lan böyle? Sen nesin? Kimsin lan sen? AsLanMashadoVV!
Smoking hookah.
Dikkat dikkat.
Nice.
One more.
Careful team. Dead. T base, let's kill him, let's kill him. Come, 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 just kill him. We can revive them.
Çok hızlı gitmiş ya.
I'm flashing. Flashlıyorum bak, giriyoruz, hazır mısın? Attım, gir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka nasıl ya? Nasıl oğlum ya?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Of. Adamın bana attığı vuruşa bak ya.
Ya kuramadım ki.
Helal oğlum.
Düşman kaldı.
What the fuck, Rasni?
Spike C'de düştü.
Oha! Omen!
Yolda.
One on B.
Ayakta kalan son oyuncu. Bıçaklandın.
Kanka ben yayını izleyeyim dedim.
Yük kalmadı ki. Bir düşman kaldı. 3.
Adam Heaven'a çıkıyor kankasım.
Tek tabanca. Ben olma.
Adamlar korkudan oynayamıyor ki.
Eli nasıl aldın ya?
Yük kalmadı ki. Dost. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Saldıranlar kazandı.
Nefes almıyorlar. Şahane. İşimiz.